Oğlan kaçırıyor yukarı. Aldırmadı ya. Neden iki kalmadı.
Murat abiye selamlar Kahramanmaraş'tan.
Sağ olasın abi.
Bunun herhangi bir açıklaması yok. Ben kıyafetleri sevdiğim için giyiyorum. Yani küçük yaştan beri, 12 yaşından beri bir takım elbise merakım vardı benim. Bunda yaş biraz daha olgunlaştıkça, ilerledikçe kendi kafamdan tasarlayıp rengarenk kıyafetlere dönüştürüp milletin de beğenisini aldıkça daha güzel görüntüler çıkmaya gayret gösteriyoruz. Şimdi insanlara bu tepki gerçekten 70'li 80'li yılların gençliğini yaşatmak bize her zaman için avantaj sağladı. Yani 100 kişinin içerisinde bir tane eleştiri çıkıyor. İnsanlarda çok sıcak bir akış var. Benim giyinme, böyle nostaljik takılmama, insanların çok bir sıcak kucak açışması var. Tabii ki bu 70'li 80'li yılların gençliğini taşıdığım için insanların sevgisini kazanmak benim için en büyük onur ve şeref madalyası diye düşünüyorum. Şimdi çalışırken böyleyim, evde de böyleyim. Sadece yatağıma yatacağım zaman kıyafetimi çıkarıyorum. Kendime özel bir gardırop dolabım var. Benden başkası kullanmaz. Bir elbiseyi 40 gün boyunca giyebilirim. 41. gün çıkarım, hala mağazadan yeni alık gibi daha ütüsü kırışmadan üzerimde taşıyabilirim yani. Şu an 80 çeşide yakın elbisem var. Şimdi milletin bize bir gerçekten bu çocuk olsun, yaşlısı, genci, erkeği, bayanı, halkın gözünde, insanların gözünde çok güzel bir sevgi yakaladım ben. Yani bunu hissettiriyor insanlar bana. Onun için de gün içerisinde müşterimden çok bizleri ziyaret etmeye gelen dostlarımız var. Böyle video çekmek için, gelip resim çekilmek için yurt dışından gelenler var, şehir dışından gelenler var. Sağ olsunlar, her zaman için bizim üzerimizden desteklerini esirgemeyen dostlarımız var.